Merhaba sevgili dostlar. Bugün Nazi Almanya'sının ilk toplama kampı olan, esir toplama kampı olan Dachau toplama kampının önündeyiz. Birazdan içeri girip size burada yaşanan vahşeti göstermeye çalışacağız. Burada neler yaşanmış, burada neler olmuş, bunları size aktarmaya, göstermeye çalışacağız. 35 ülkeden 200 bin insan buraya gelmiş, kalmış ve bunlardan 45 bin tanesi hayatını kaybetmiş ve hayatını kaybedenler içerisinde 23 tane de Türk vatandaşının olduğunu öğrendik. Şimdi burada yaşanan bu insanlık vahşetinin görüntülerini, yaşanmış olan yerlerini size aktarmaya, göstermeye çalışacağız. İyi seyirler. Kampın ana nizamiye kapısı girişinde demir parmaklıklar üzerinde yazılan ve gelen esirlerin ilk gördüğü yazı. Arbeit macht frei. Hitler'in çok ünlü bir sözüdür bu. Yani çalışmak özgürleştirir. Şu gördüğünüz binalarda insanlar tutulmuş, işkence görmüş, yıllarca esaret altında kalmış ve 45 bin insan burada hayatını kaybetmiş. Şu an fotoğrafta gördüğünüz ve esirlerin bulunduğu bu meydan şu solumdaki gösterdiğim şu alandır. Burada toplanıp gruplar halinde ayrılıp hücrelere gönderiliyordu. Esirlerin tutulduğu, koğuşların bulunduğu alana bu şekilde giriş yapıyoruz. Devamını şu sol taraftakiler yönetim binaları sanırım. Sağ taraftakiler de görüldüğü üzere hücreler.
Adamlar, Nazi Almanları yani, kampın içinde bir de bir cezaevi yapmışlar. <laughs> Zaten cezaevi. Bunu ne diye yapmışlar? Belki daha ağır işkenceleri burada yaptıkları içindir. Bilemiyoruz. Şu an kapısı kapalı. Evet, daha önce de bahsetmiştik. 1933 ile 45 yıllar arasında açık kalıp on binlerce insanın öldürüldüğü, işkenceyle soykırıma uğradığı bu yer için arkada bir anıt yapılmış. İnsan kemiklerini andıran, cezaevini andıran, işkenceye izlenimi uyandıran bu görmüş olduğunuz anıtı yapmışlar. Evet, burada devasa bir zincir maketi ve üzerinde İsrail bayrağı ve çeşitli sembollerin olduğu bir alan dikkatimi çekti. Esareti simgeleyen bir anıt gibi bir şey yapılmış. Evet, burası ölüm yolu sevgili izleyiciler. Ölen ya da öldürülen esirler bu yoldan böyle el arabası benzer araçlarla taşınarak, yine esirlere taşıtılarak ilerideki yakma alanına, ceset yakma alanına götürülüyormuş. Orayı da birazdan göstereceğim. Fotoğrafta gördüğünüz bu kulübelerin olduğu ve meydanın olduğu yer esirlerin birbirleriyle görüştüğü tek yermiş. Konuşabildiği tek yermiş. Şu an orijinal hali sol tarafında duruyor. Burada insanlar yaşıyorlar ve çok kötü şartlarda yaşamışlar.
Şimdi bu fotoğrafta gördüğünüz alanda 1, 3, 5 ve tekil sayılardan giden yerlerde morg, hastane, ameliyathane ve daha çok şuradaki yazıda belirtiliyor zaten. Daha çok bu Nazi Almanlarının denediği deneysel şeyler varmış, hastalar varmış. İnsanların üzerinde deneyler yapılıyormuş ve şurada görmüş olduğunuz daha sonra yıkılmış buralar. Şu sağ tarafın 1 numara, şu sol tarafın 3 numara, morgların, ameliyathanelerin ve deneysel çalışmaların, insanlar üzerinde deneysel çalışmaların yapıldığı alanlar buralar. Vahşet her yerde anlayacağınız. Şimdi tekrar bir fotoğraf daha göstereceğim ama bu sağ tarafta gördüğünüz, yani şu alanda gördüğünüz insanların kaldığı yerlerin barakalarının hepsi yıkılmış. Ancak burada bu barakalarda gördüğünüz bu evlerde, şu arkada temeli, artık temel yeri kalmış. Bu yerlerde normalde 200 insanın kalabileceği yere 2000 hatta daha fazlası insan son dönemlere doğru doldurulmuş. Yani söylemeye gerek yok. Çok ağır şartlarda insanlar hayatlarını kaybetmişler. Yine esirlerin kaldığı barakaların temelinin bulunduğu 24 numaranın bulunduğu yerde bir çiçek gördük. Muhtemelen burada kalanlardan bir tanesinin torunu ya da bir yakını gelip çiçek bırakmıştır diye tahmin ediyoruz. Çok acı bir durum. Şu şekilde göstereyim size. Almanya'da Nazi Almanya'sının kurduğu ilk esir kampı olan Dachau toplama kampında ölülerin yaklaşık 45 bin, öldürülen 45 bin kişinin cesetlerinin yakıldığı alana giriyoruz şu anda. Bir köprü var. Son derece kasvetli bir ortam var sevgili izleyiciler. İnsan gerçekten ürperiyor.
Kampın hemen her yerinde böyle bilgilendirme yazıları var. Buradaki yazıda krematoryum, buradaki yazıda krematoryum yani cesetlerin yakıldığı yerle ilgili bir bilgi var. 1940 yılında ilk kuruluyor. Daha sonra yetmediği gibi 42 ve 43 yılında daha büyükleri ve gaz odaları da bu şekilde burada kuruluyor. İnsanlar toplu halde buraya getirilip toplu halde yok ediliyormuş. Şuradaki fotoğrafta ise 1944 yılında illegal bir şekilde, yani kaçak biri bu fotoğrafı çekmiş. Daha sonra bu fotoğraf günümüze kadar arşivlerden çıkarak gelmiş. Şimdi krematoryum yani cesetlerin yakıldığı yeri içeriden görüntülerine bakalım. 1933 yılında açılan kamp 1940 yılına kadar esir toplamaya devam etti. Çeşitli işkenceler oluyordu. Ancak 1940 yılından sonra işin şekli değişti. İnsanlar toplu bir şekilde öldürülmeye başlandı. Bu arkamda görmüş olduğunuz bina krematoryum, yani insanların cesetlerinin toplu halde yakıldığı, gaz odalarının bulunduğu, insanların yok edildiği bir yer. Küçük alandan başlayalım çekimlere. Dehşet verici, gerçekten dehşet verici. Evet, fırınları görüyorsunuz. Cesetlerin sığacağı bir şekilde tasarlanmış. İlk yapılan, 1940 yılında yapılan ceset yakma alanı burası. Binlerce insan burada kül edilip yok edilmiş. Şöyle göstereyim. Burası tamamen orijinal arkadaşlar. Hiçbir şekilde orijinalliği bozulmamış. Tamamen o günkü şartlar nasılsa korunmuş. Çok acı verici bir durum. Evet, fotoğrafta görüyorsunuz. Onlarca ceset üst üste krematoryuma getirilip, yani yakma yerine getirilip yakılmayı bekliyor. Şu an bu fotoğrafta gördüğünüz bu boş alana, bu cesetler buradaki bu boş alana biriktirilip şu alandan içeriye sokularak yok ediliyordu. Dehşeti görüyorsunuz. Burada dezenfeksiyon için kullanılan gaz odaları var. İnsanlar buraya kapatıp elbiselerini ya da kendilerini gördüğünüz gibi yok ediyorlarmış. Şöyle.
İlk günkü gibi korunmuş. Yaklaşık 70-80 yıllık bir petek. Kalorifer peteği. Kapıların. Arkadaşlar, Brausebad yani duş, banyo diye gösteriliyor, yazılmış, ancak burası insanların toplu halde sokularak duş bahanesiyle duş olarak duş yapacaksınız diye kandırılarak sokulup gaz verilip öldürüldüğü bir alan. Düşünsenize şu an benim bulunduğum bu alanda bir sürü insan gaz verilerek öldürülmüş. Bakın şurada borular var. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu borulardan gazlar veriliyordu. Duş alacaksınız diye kandırılıp daha sonra bu tarafa getirilip yakılıyordu. Bu gördüğünüz gaz odasında 15 dakika içinde yaklaşık 150 kişi öldürülüyormuş. Bu yukarıda gördüğünüz boruların olduğu yerde duş başlıkları varmış. 15 dakikada 150 kişinin toplu. O tarafta öldürülen insanlar toplu halde bu tarafa gelip bekletilip daha sonra yakılma işlemi için bu gördüğünüz alana, burada gördüğünüz gibi çok fazla fırın var. İnsanların cesetlerinin yakıldığı fırınlar. Burada gördüğünüz sedye benzeri şeylere konularak fırına sürülüyormuş. Tekrar tekrar söyledim ama gerçekten çok etkileyici ve çok dehşet verici bir durum. Evet, yakılmayı bekleyen cesetler. Evet, sedyeleri görüyorsunuz. Cesetler bu sedyeler eşliğinde fırına sürülüp ateşe veriliyordu. Biraz önceki gaz odasında 15 dakikada 150 kişinin öldürülüp burada yakıldığını siz artık hayal edin, düşünün. Bir anıt koyulmuş buraya. Altta yazıyor: ölülerin anısına yaşayanlara ihtar ya da öğüt. Kim nasıl algılarsa. Bir anıt dikkatimi çekti. Burada yazan yazı: bizim burada nasıl öldüğümüzü bir düşünün. Gerçekten düşünür müyüz? Katliamlar, bu insanlık suçu günümüzde de maalesef devam ediyor çeşitli yerlerde.
Şu an kuş seslerini yankılandı bu alanda. 1933 ve 45 yıllar arasında insanların feryatları göğe yükseliyordu arkadaşlar. Fotoğrafta gördüğünüz bu kanal ve gözetleme kulesi, solda yazılan yazılarda anlaşılacağı üzere ve görüntülerde de, arka plandaki görüntülerde de orijinal yerini göstereyim ben size. Kaçmak isteyenlerin bu gözetleme kulesi tarafından tespit edilip vurulduğu, burada çok sayıda cesetin olduğu, yine hemen arkadaki yakma yerine götürülüp yakıldığı görüyorsunuz. Şöyle teller ne kadar fark ediliyor bilmiyorum ama şöyle bir netleme yapalım. Evet. İnsanların kaçışını engellemek için bu şekilde bir önlem alınmış. Yani gördüğünüz bu kanal ve çukur zaman zaman ceset dolup taşıyormuş. Mesela bu alanda belli bir sınır var. Bu sınıra yaklaştığınız anda şu arkada görmüş olduğunuz gözetleme kulesindeki askerler tarafından öldürülüyordunuz. Ancak acılara, işkencelere dayanamayan bazı esirler buraya bilerek, isteyerek gelip yaklaştıklarında vurularak öldürülüyorlarmış ki bu kendi istekleri, bu şekilde hayatlarına son verip eziyetten kurtuluyorlarmış. Bu gördüğünüz kanal normalde komple yol boyu, bu sınır boyu daha doğrusu tel örgüsü boyunca varmış ancak bir bölümü açık bırakılıp sergilenmek için bırakılmış, geri kalan kapatılmış.